Sinem öğretmen ametal, metal ve soygazları temsil eden mor, kırmızı ve mavi renkli 3 kartonu tahtaya asıyor. Kartonlarla ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Bu bilgilere göre karbon, argon, kükürt, kalsiyum, fosfor, helyum, potasyum, lityum elementleri hangi kartonlara yerleştirilmelidir diye sorulmuş. İlk bilgiye baktığımızda mor kartonda yer alan elementlerin katı halde kırılgan, tel ve levha haline getirilemediği bilgisi verilmiş. O zaman bu özelliklerden şunu çıkarabiliriz. Kimler tel ve levha haline getirilemez? Ametaller. O zaman mor kartona ametalleri almamız gerekir. Peki elimizde kimler vardı? Şöyle bir sınıflandırırsak elimizde karbon, argon, kükürt, kalsiyum, fosfor, helyum, potasyum ve lityum elementleri var. Karbon, hızlıca ben elektron dağılımlarını göstermeye çalışacağım. Atom numarası 6 olduğu için 2, 4 şeklinde 4A'da bulunan bir ametaldir. Argon atom numarası 18, 2, 8, 8 şeklinde dağıttığınızda 8A'da bulunan bir soygazdır. Kükürt atom numarası 16'dır. 2, 8, 6 diye dağıttığımızda 6A grubunda bulunan bir ametaldir. Kalsiyum atom numarası 20'dir. 2, 8, 8, 2 diye dağıttığımızda 2A grubunda bulunan metaldir. Devam ettiğimizde fosfor 15, 2, 8, 5 şeklinde dağıttığımızda 5A grubunda bulunan bir ametaldir. Helyum atom numarası 2, yani değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen dikkat edeceğiz. 8A'da bulunur ve soygazdır. Son olarak potasyum 19, 2, 8, 8, 1, yani 1A'da bulunan metaldir. Ve lityum da atom numarası 3, 2, 1 şeklinde dağıttığımızda 1A grubunda bulunan bir metaldir. Evet, tel ve levha haline getirilemeyen ametal olduğunu söyledik. Elimizde ametal olanlar kimler var? Hemen bakalım. Karbon var, kükürt var, fosfor var. Evet, bu üçünü o zaman karbon, kükürt ve fosforu bizim mor kartona almamız gerekir. İkinci bilgiye baktığımızda kırmızı kartonda yer alan elementler renksiz, kokusuz, erime ve kaynama noktaları çok düşük olan kararlı elementler. Bunlar da kimlerdir? Soygazlardır. O zaman kırmızı kartona bizim soygaz olan argon elementini ve helyum elementini almamız gerekir. Böylece cevabı bulmuş olduk ama mavi kartonda yer alan elementler bileşik oluştururken elektron almazlar. Kendi atomlar arasında metalik bağ bulunduğundan genelde sağlam yapılıdır. Bunlar da metallerdir. Dolayısıyla kalsiyum, potasyum ve lityum elementleri de mavi kartonu almamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.
Katmanlar N eşittir 1, 2, 3 gibi sayılarla ya da K, L, M, N gibi harflerle gösterilirler. Buna göre tablodaki elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Z ve E elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. Z elementi için K katmanında, yani K katmanı ilk katmanımızda, ilk katmanda bir elektronu varmış. O zaman Z için şunu söyleyebiliriz. Atom numarası 1'dir. Yani 1A grubunda bulunur. Hidrojendir. Yani ametaldir şeklinde düşünebilirsiniz. Hatta periyodunu da söyleyelim. Birinci periyotta. Evet, devam edecek olursak E için bakarsak E'nin de M katmanında bir elektron bulunduğu söylenmiş. M katmanı, şimdi K katmanı birinci katman, L ikinci, M de üçüncü katmana denk gelir. Yani M, E için şunu söyleyebiliriz. Üçüncü katmana bir elektron olacak. İlk katmana 2, ikinci katmana 8, üçüncü katmana 1 yerleştirdiğimizde atom numarası 2, 8, 1 yani 11 olacaktır. Son katmana bir elektronu bulunduğu için 1A grubunda bulunan bir metaldir. Evet, Z ve E için şunu söyleyebiliriz. Z ve E'nin kimyasal özellikleri benzer midir? Biz periyodik cetvelde aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özelliği benzerdir diyoruz ama hidrojeni burada hariç tutuyoruz. Çünkü hidrojen ametal özellik gösteriyor. Metallerle kimyasal özelliklerin benzer olma şansı yoktur. Buna dikkat edeceğiz. O yüzden bu yanlış olmuş. B şıkkına baktığımızda T ve Y elementleri toprak alkali metallerdir. T elementine baktığımızda N katmanında 2 elektronu bulunduğunu görüyoruz. N katmanı 4. katmandır. O zaman T için şunu söyleyebiliriz. T'nin 4. katmanına 2 elektron yerleştireceğiz. 2, 8, 8, 2. Bu durumda 2A grubunda bulunan bir metal olacaktır. Hatta atom numarası da 2, 8 daha 10, 18, 2 daha 20 olan elementimizdir. Devam edecek olursak Y elementine baktığımızda K katmanında 2 elektron bulunduğunu görüyoruz. Y elementi K katmanı da zaten ilk katmanda 2 elektron varsa dikkat edeceğiz, 8A grubunda bulunan helyumdan bahsediyor. Yani soygazdır. Şimdi şunu söyleyelim. T ve Y'nin toprak alkali metal olduğu bilgisi verilmiş. T 2A grubundan bulunan metal olduğu için 2A grubunun özel ismi toprak alkali metallerdir. Y elementi de soygaz olduğu için zaten bu sınıfa dahil etmeyiz. Bu ifade yanlış olmuş. C şıkkına baktığımızda Y elementi 2 elektron, E elementi 1 elektron vererek elektron düzenlerini aynı soygaz atomun elektron düzenine benzetirler demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Y'nin 2 elektron, E'nin de 1 elektron vererek Y bir defa soygaz olduğu için elektron veremeyecektir. O yüzden Y için bu durum yanlış olmuş.
E için şunu söyleyebiliriz. E'nin son katmanda bir elektron vardı. Bu son katmandaki bir elektronu verdiğinde elektron düzenini aynı soygaz atomun elektronuna düzenine benzetir mi? Hemen bakalım. E11 için şunu söyleyelim. Bir elektron verirse 10 olur. Yani 2, 8 şeklinde ikinci periyot 8A grubuna benzemeye çalışır ama Y elementi birinci periyotta bulunan 8A grubu elementidir. Bu ifade yanlış olmuş. D şıkkına baktığımızda I elementi IUPAC sistemine göre ikinci periyot 6. grupta yer alır. I elementi için şunu söyleyebiliriz. L katmanında 6 elektron var. Yani L katmanı ikinci katman olur. I için şunu söyleyebiliriz. İkinci katmana 6 elektron yerleştireceğiz. 2, 6 şeklinde dağıtırsak atom numarası 8'dir ve 6A grubunda bulunan ametaldir. Yani ikinci periyot 6. grupta mı yer alır? IUPAC sisteminde hatırlayın arada 10 tane B grubu olduğu için ikinci periyot 16. grupta yer alır demeliydi. Bu ifade de yanlış olmuş. E şıkkına baktığımızda Y en kararlı elementtir demiş. Evet, Y'nin burada soygaz olduğunu biliyoruz. Soygazlar periyot cetvelde en kararlı elementlerdir. Hatta bu helyum elementidir. Helyum periyot cetvelde en kararlı soygazdır. Onu da söyleyelim. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Katman elektron dağılımı şekildeki gibi olan X atomuyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Elektron dağılımına baktığımızda ilk katmanda 2, ikinci katmanda 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve dördüncü katmanda 1, 2, 3, 4 ve 5 tane elektron var. Yani katman elektron dağılımını yazarsak 2, 8, 5 şeklinde yazarız. Dolayısıyla 3 katmandan oluştuğu için 3. periyotta, son katmanda 5 elektronu bulunduğu için 5A grubunda yer alır diyebiliriz. Birinci ifadeye baktığımızda doğada moleküler halde bulunur. Evet, 3. periyot 5A grubunda bulunan element bir ametaldir. Ametaller de doğada moleküler halde bulunur. Doğrudur. 2'ye baktığımızda periyodik sistemin 3. periyot 5A grubunda yer alır. Evet, periyodunu ve grubunu zaten yukarıda söyledik. Doğrudur. 3'e baktığımızda tel ve levha haline getirilemez. Ametallerin özelliklerinden birisi de tel ve levha haline getirilememesidir. Hatta kırılgan özelliği sahiptirler. Bundan dolayı bu ifade de doğru olmuş. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Yeşim'in çalışma panosuna astığı notlardan hangileri periyodik sistemin 2. periyot 17. Grubundaki element için doğrudur demiş. Öncelikle şunu söyleyeyim. IUPAC'a göre, yani Uluslararası Kimya Birliği'ne göre 2. periyot 17. grupta yer alan element 7A grubunda yer alır. Dolayısıyla 7A grubunun özel ismi halojenlerdir. Yani tamamı ametaldir.
Evet, yukarıdaki bilgilere bakacak olursak birinci bilgiye bakalım. Metallerle iyonik bağlı, ametallerle kovalent bağlı bileşik oluşturabilir. Evet, 7A grubu ametal olduğu için ametaller kendi aralarında kovalent, metallere de iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Bu ifade doğru olmuş. 2'ye baktığımda yarı metaldir demiş. Hayır, 7A grubunda bulunan bir halojen olduğunu söyledik ve kendisi ametaldir. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. 3'e baktığımızda oda sıcaklığında gaz halde bulunur demiş. İkinci periyot 7A grubunda bulunan element şurada açalım, flordur. Ve flor doğada F2 halinde bulunur ve fiziksel hali gazdır. O yüzden bu ifade de doğru olmuş. Dördüncü yargıya baktığımızda atom numarası 17'dir demiş. Atom numarasının 9 olduğunu zaten söylemiştik. Bu ifade de yanlış olmuş. Doğru olanlar sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Ece öğretmen A-2 iyonunun katman elektron dizilimini şekildeki gibi tahtaya yazarak öğrencilerinden bu A elementiyle ilgili hangi bilgilerin bulunabileceğini sormuştur. Buna göre öğrencilerin verdiği bilgilerden hangisi bulunamaz diye sorulmuş. Şunu söyleyelim. A-2 iyonuna ait katman elektron dağılımına bakarsak 2, 8, 8, yani toplamda 18 elektron var. O zaman elektron almadan önce, yani 2 elektron almadan önce bunun proton sayısı 16'ymış. Dolayısıyla ben proton sayısına bakarak 2, 8, 6 şeklinde dizdiğimde 3. periyot 3 katmandan oluştuğu için ve son katmanda 6 elektron bulunduğu için 6A grubunda yer aldığını söyleyebilirim. Yani periyot cetveldeki yerini bulabilirim. Katman sayısı yani periyot numarasını bulabilirim. Elementin sınıfı 6A grubunda yer aldığı için ametal diyebilirim. Doğrudur. Nötron sayısı hakkında bilgi sahibi olamam. Neticede ben bu atomun proton sayısını biliyorum. Ancak nötron sayısı hakkında bilgi sahibi olabilmem için kütle numarasını vermiş olması lazımdı. Vermediği için bunu bilemem. Yani cevabımız D şıkkı olur. E şıkkına baktığımızda çekirdek yükü zaten proton sayısıdır. Proton sayısını da zaten bulmuştuk. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Periyodik sistemde bulunan X, Y, Z ve T baş grup elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre elementlerin atom numaralarındaki artış sırası hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. X elementi için şunu söyleyebiliriz. 3. periyot soy gazı, yani 3. periyot 8A grubunda yer alır. Hemen katman elektron dağılımını yazarsak 2, 8, 8 şeklinde yazarız. Yani 18 elektronu vardır. Dolayısıyla nötr olduğu için aynı zamanda 18 protonu olur. Y için baktığımızda 4. yatay sıranın ikinci elementi, yani 4. periyot ikinci elementi 2A grubudur. 2, 8, 8, 2 diye açtığımızda Toplamda 20 elektron olur ve nötr olduğu için aynı zamanda proton sayısı da 20'dir. Tabi bunu Y ile göstermiş olacağız. Devam edersek Z için kararlı bileşeninde 3 elektron alarak elektron sayısını argonun elektron düzenine benzetir demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Z 3 elektron aldığında argonun elektron dizilimine benziyorsa argonun elektron dizilimini açarsak 2, 8, 8'dir. Yani son katmanda 8 elektron olacak şekilde 3 elektron aldığında ulaşabiliyorsa 3 elektron almadan önce demek ki Z elementinin son katmanda 5 elektronu varmış ki 3 elektron aldığında 8'e tamamlamış. Yani Z'nin proton sayısı da 15'miş. T için baktığımızda periyodik sistemin 3. periyodunda bulunan bir kalkojendir. Kalkojenler 6A grubu elementleriydi. Yani 3. periyotta 6A grubunda yer alan elementmiş. 2, 8, 6 şeklinde dağıttığımızda T için şunu söyleyebiliriz. 16 elektronu vardır. Nötr olduğu için 16 da protonu vardır. Evet, şöyle bir tekrardan yazarsak X'in atom numarasının 18, Y'nin 20 olduğunu biliyoruz. Z'nin 15 olduğunu ve T'nin de 16 olduğunu biliyoruz. O zaman atom numaralarındaki artış sırası bu sırada olacaktır. Yani Z, T, X, Y şeklinde olması gerekir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Değerlik elektron sayısı 1 olan element için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda 1A grubunda yer alır. Değerlik elektron sayısı 1 olan element hidrojen de olabilir. Dikkat edeceğiz. Birinci periyotta 1A'da bulunur. Diğer alkali metaller de olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Diğer alkali metaller de olabilir. Çünkü alkali metaller 1A grubudur ve tamamı zaten metaldir. Hidrojene burada dikkat etmemiz gerekir. Değerlik elektron sayısı 1 olmasına rağmen ametaldir. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı 1 ise 1A grubunda yer alacağını kesinlikle söyleyebiliriz. Neticede hidrojen de 1A'da, diğer alkali metaller de 1A'dadır. 2'ye baktığımızda oda sıcaklığında diatomik halde bulunur. Hidrojen oda sıcaklığında H2 halinde bulunur. Yani moleküler halde bulunur. Moleküllerin diğer adı diatomiktir. Ancak diğer metaller, öyle söyleyelim, diğer alkali metaller doğada monoatomik halde bulunurlar. Yani tek atomlu şekilde. Hatta örnek verelim. Lityum Li, sodyum Na, potasyum K şeklinde bulunur. O yüzden bu kesin olmamış. 3'e baktığımızda ısı ve elektriği iyi iletirler. Eğer metalse, çünkü ben biliyorum metaller ısı ve elektriği iletirler. Ancak ametal de olabileceğinden dolayı, yani hidrojen de olacağından dolayı hidrojen ısı ve elektriği iletmez. O yüzden bu da kesin olmamış. Bize kesin olan sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.
Periyodik sistemde bulunan elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda yıldız elementi kalkojendir demiş. Yıldız elementi için şunu söyleyebiliriz. 6A grubunda yer aldığı için 6A grubunun özel ismi de kalkojenler olarak bilinir. Bu ifade doğrudur. B şıkkına baktığımızda O elementin temel hal elektron dizilimi 2, 8, 8, 1 şeklindedir. Burada aslında O dedik ama küresel bir şekil görüyoruz. Küresel şekilde şunu söyleyebiliriz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü periyotta yani 2, 8, 8 son katmanda da 1A grubunda yer aldığı için bir elektronu koyduğumuzda dördüncü periyot 1A grubunda yer alan bir alkali metal olduğunu görüyoruz. Yani bu ifade de doğru olmuş. C şıkkına baktığımızda mavi renkte gösterilen küre elementi katı halde mat görünümüdür demiş. Şimdi şunu söyleyelim. Yıldız 6A ise hemen onun yanı 5A, burası da 4A olur. Dolayısıyla 4A grubunda bulunan elementler ametaldir ve katı halde bunlar mat görünümlüdürler. Doğrudur. D şıkkına baktığımızda mavi üçgen ve kırmızı daire elementleri alkali metal olup fiziksel ve kimyasal özellikleri aynıdır demiş. 1A grubunda yer aldıkları için mavi üçgen alkali metaldir. Çünkü 1A grubunun özel ismi alkali metallerde ve kırmızı daire de yine aynı grupta bulunan 1A grubu elementi olduğu için bu da alkali metaldir ve bunların fiziksel ve kimyasal özellikleri aynıdır demek yanlış olmuş, benzerdir demeliydi. Çünkü farklı iki elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin aynıdır diyemeyiz, benzerdir diyebiliriz. Bu ifade yanlış olmuş. E şıkkına baktığımızda kırmızı kare elementi proton sayısı 12 olan toprak alkali metaldir. Evet, kırmızı kare elementi 2A grubundadır. 2A grubunun özel ismi toprak alkali metallerdir. Proton sayısına geldiğimizde ise 3. periyotta olduğunu görüyoruz. Yani 2, 8, 2 şeklinde dağıttığımızda 3. periyot 2A grubunda yer alır ve kendisi toprak alkali metaldir. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki kümeyi oluşturan lityum, bor, azot elementleri ile ilgili verilen bilgileri doğru olarak eşleştirmek isteyen öğrenci hangisinde hata yapmıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımda kararlı bileşiklerinde bir elektron vererek dublet kuralına uyar demiş ve bir A ile eşleştirilmiş. A'ya baktığımızda lityum elementini görüyoruz. O zaman lityumun atom numarası 3'tür. 2, 1 şeklinde katman elektron dağılımını yazarız ve son katmanda bir elektron olduğu için son katmandaki bir elektronu vererek lityum kendisine yakın soygaz olan helyuma benzer ve kendisini dublete tamamlar. Bu ifade doğrudur. Yani A ile eşleşir. 2'ye baktığımızda oda sıcaklığında moleküler halde bulunur demiş ve 2C ile eşleşmiş.
Şunu söyleyelim, C ile eşleşen azottur. Azot için elektron dağılımını yazarsak 2, 5 şeklinde yazarız. Son katmanda 5 elektron olduğu için 5A grubunda bulunan ametaldir. Ve ametaller doğada moleküler halde bulunurlar. Yani N2 halinde bulunur. Bu ifade de doğru olmuş. Yani 2 C ile eşleşir. 3'e baktığımızda oda sıcaklığında katı halde bulunur. Ve 3 E ile eşleşmiş. Şunu söyleyebiliriz. Oda sıcaklığında katı halde bulunan hem lityum hem de bor gibi gözüküyor. Lityumun atom numarası 3'tü. 2, 1 şeklinde dağıttık. 1A grubunda bulunan metaldir. Ve metaller oda koşullarında civa hariç katıdırlar. Onu da belirtelim. Civa hariç. Yine bor için elektron dağılımını yazdığımızda 2, 3 diye yazarız ve 3A grubunda yer alan bir yarı metaldir. Yarı metaller fiziksel özellikleri bakımından metallere benzediği için oda koşulunda katı haldedirler. Yani bu ifade de doğru olmuş. Yani 3 E ile eşleşecek, doğru. 4'e geldik, ametaldir demiş ve G ile eşleşmiş. G'ye baktığımızda azot ve boru görüyoruz. Azotun elektron dağılımını yazdığımızda 2, 5 diye yazmıştık ve 5A grubunda yer alan bir ametal olduğunu biliyoruz. Bor ise atom numarası 5, 2, 3 diye dağıttığımızda 3A grubunda yer alan bir yarı metal olarak biliyoruz. Dolayısıyla azot ametaldir ama bor yarı metal olduğundan dolayı dördüncü ifade yanlış eşleşmiş. 5'e baktığımızda ikinci periyot elementidir demiş ve 5 F ile eşleşmiş. F'ye baktığımızda üçünün ortak noktası. Evet, lityum da iki katmandan oluştu ikinci periyotta. Azot da iki katmandan oluştu yine ikinci periyotta. Bor da iki katmandan oluştu yine ikinci periyotta. Dolayısıyla bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır.